René Magritte, Belçikalı sürrealist bir ressamdır. Gerçeküstücü akımın en önemli temsilcilerindendir.
Düş ürünü temalarını işlediği resimleri tuhaf ve ilginçtir. Şimdi René Magritte'in Adamın Oğlu ismini verdiği resmine bir göz atalım. Resimde adamın yüzünde yeşil bir elma, başında ise bir melon şapka var.
Yeşil elma bize mantıklı düşünmeyi gösterirken bu elmanın adamın kafasının önüne gelmesi onun duygularını gizlediğini gösteriyor.
Ressam 1912'de annesini kaybetmiştir.
Annesinin yüzünü örtülü bulduğu için bundan çok etkilenmiştir.
Bu yüzden çizdiği insan resimlerinde insanların kafalarını elma, kuş veya şapka gibi nesnelerle örter.